Arkadaşlar merhaba. Ben LİDYA Kankalar'dan Eren. Arkadaşlar bugün spor yapıyoruz ve size bunu göstermek istedim. Hemen size onları gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Çok yorulduk. Cidden şu terimi göstereceğim size yani. Yani alın, göremiyorsunuz ama cidden acayip terledim. Yani arkadaşlar sizler için değil kendimiz için de geldik de yani. Sonunda biz çıktık. Şu gördüğünüz gibi koşu bantlarından da koştuk. Birazcık ağırlık kaldırdık. Yani birazcık dediğimiz iki dakika falan yani cidden. Bakın şurada aynen. Şimdi gelin size birazcık koşu bandı mı yapsak, yok şunu yapalım. Evet. <laughs> Efe kendini gösteriyor. Size göstereceğim Efe bir saniye.
Hmm, bakayım ben de.
Şu an gösterdiğim gibi şurada split yazıyor. Efe sen tutsana.
Arkadaşlar hepimiz buraya gelelim.
Şuradan tut, şuraya tut. Bu ne? Doruk.
Kaslanabiliriz.
Efe şu taraftan çeksene.
Eren.
Efendim.
Her gün biz buraya gelebiliriz. Kaslan, her gün buraya gelelim. Kaslanabiliriz.
Kaslanabilir. Doruk kaslanmak için mi geliyoruz?
Bayağı zor.
Eren, mak Eren makine
Deneyebilir miyim ben?
Tamam.
sallandı yeter.
Eren bir beni çeker misin?
Şimdi Doruk da.
Bu zor bayağı. Evet, bu aralarında en zor arkadaşlar.
Hadi. Doruk otuz birde yaptı arkadaşlar. Gözükmedi ama otuz birde gördüğünüz gibi en sonunda.
Ben yapayım.
Sıra Efe'de. Sonra Rüzgar yapacak.
İleri doğru, ileri doğru yapıyorum.
Oo direkt iyi. Oo otuz altı, otuz dokuz, kırk. Senin de bacakların güçlüymüş ha.
Oh, yoruldum gerçi.
otuz dokuz, otuz sekiz nokta dokuz yaptım.
Düştü zaten.
Geç Rüzgar'da sıra.
Neresi çıkacak?
Hiçbir yere çıkmayacak, koş. Şu an rüzgar yirmi dörtte. yirmi dokuz, otuz, yirmi sekiz. Şurada bir tane ışık var. Heh, tamam, şu anda güzel gösteriyor. otuz bir yaptı.
Eren bir deney, Eren bir deneyebilir mi?
Tam Doruk bir kere daha yapacakmış. Sonra arkadaşlar beraber videoyu sonlandırırız sanırım. Ya da bilmiyorum yani. Hadi.
Duruma bağlı.
yirmi altı, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz beş, otuz dört. Tam Doruk. otuz altı rekorun. Tamam. Şimdi gel bir ilk ben koşu bandında koşayım. Sıra sıra yine. Sonra Doruk abi.
Ama koşu bandında <laughs> nasıl?
Koşu bandında ne kadar hızlı dayanabilirsiniz? Ben on ikiye de dayanıyorum. on beş.
Eren ben yapamam bunu.
Hayır, istediğin hızda yapabiliyorsun. Efe, hani çekemez misin?
Hayır ya.
Tam koşma, tamam. Efe koşmak istemiyormuş arkadaşlar. Efe çarpabilir bu arada, dikkat et. Birazcık geride olacağım. Efe beni de çek ya. Koştuğumu görsün insanlar.
Koşuyor yani.
<laughs> Nereden biliyorum? Belki inanmayacaklar. Koşmuyor. Kendi evine gidiyor diye. Gerçi çok insan görmez de neyse.
Gerçekten on ikiye dayandım.
Sadece bizim ailelerimiz falan ama bilmiyorum yine de yükselir pek. Hadi bakalım. Rüzgar ayağını dikkat et. Tamam yeter bu kadar. Durdurdum. Sıra Doruk'ta. Doruk sen buraya geç, ortaya geçelim.
Ben de yaparım ya da bir şey olmaz. Hemen düşük yaparım.
Tamam, evet düşük yapacakmış.
Sen kaç? dört K mi?
on ikide. Ya niye bu kadar net göstermiyor? Arkadaşlar kusura bakmayın bir saniye. Bir saniye. Bu fark almıyorum bak. Kesin dışarıya çıkınca güzelleşecek. Güzelleşti mi? Bir saniye. Niye böyle olmuş kamera ama neyse hadi Doruk'ta sıra.
Ben burada gitmiyor bu.
Start'a bas. Şimdi dene. Ha, şu an güzel çekmiyor mu çekmiyor mu anlamadım ki.
Tamam dediğimde şunu çekeceğim.
Şu anda netleşti. Ama renkleri.
Çok az biraz saat. sekiz kilometre.
Sonra rüzgarda arkadaşlar, sonra videoyu sonlandırırız galiba.
Tamam.
Şöyle. Tamam, sonra Efe yapacak. Şöyle dedim ona. Evet, sesi söylesene, niye boşuna öyle yapıyorsun?
Tamam ses.
Tamam yeter Doruk.
Ne kimde? Evet.
Evet, istediğinizi yapabilirsin.
Bir dakika. Bir dakika. Hey. Hı. Peki. Tabii. Ee, kaç kilometre yapayım?
Aa, kameraya dokundum.
İlk dörtte deneyeyim. Daha başlamadı, starta basamadım. Bir dakika. Hı. Hı.
Durun, telefon çalıyor galiba.
İlk biraz hızlanmasını bekleyeceğim.
Kaçta yaptın? Dört.
Dörtte yaptım da sekize yükselteceğim gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten yavaş.
Dörtte yürüyor zaten.
Eren senin telefonunda çalıyormuş.
Benim telefonum mu?
Spor salonundayız.
Kim çaldı? Kim aradı?
Kim aradı?
Bir saniye Efe. Kim aradı? Ha.
Ne dedi?
Arkadaşlar bir tane arkadaşımız aramış. sekize mi yükselttin?
Evet.
Ya niye bu kadar net göstermiyor arkadaşlar? Kusura bakmayın bu arada. Çok net göstermiyor. Bir dahaki videoda sanırım bunu gideririz. Tamamdır. Tamamdır, sıra rüzgarda.
Yapma. Rüzgar başlayabiliriz. Ne? sekizde yapabileceğime inanıyor musun? Yaparım. Tamam ben yaparım. Aslında evet sekizde bence zorlanmayız biz.
Bir saniye ya. Ben tripod'da mı tutsaydım diyecektim de neyse. Şöyle yapalım. <laughs> Ya Efe ya arkasında bekliyor. Efe ama aşağı arkaya gider, senle, senle beraber düşer, haberin olsun.
Ben bırak. Ben de şuraya geçeyim o zaman. Oo dokuz nokta beş O arttırıyor, on yaptı.
Bu arada arkadaşlar biz bu tur fullenince o çok sallanıyor. Şurada falan durduruyoruz, şuradaki çizgilerde. Haberiniz olsun yani. Yarısına değil çeyreğine kadar koşuyoruz. Tam koşmuyoruz. Şimdi tamamdır.
Onu yedi.
Kaçta koştun?
on, on nokta yedi.
Tamam, gelin şimdi videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.